Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. <clears throat> Son dönemde özellikle Fatih dizisinde hurufilik meselesi çok gündeme geliyor ve bu konuda da e, izleyicilerim bizlere de sual tevdi ediyorlar. Hurufiliğin ne olduğu, Fatih Sultan Mehmet Han'ın bunlara karşı bir yaptırıp uygulayıp uygulamadığı, yani çeşitli tabii e, sualler var ve en önemli Fatih döneminin e, mevzularından da bir tanesi. <clears throat> Şimdi hurufilik ne? Önce kısaca onun hakkında bir bahsedelim. Fazlullah-ı Hurufi'nin ortaya çıkardığı bir yol, bir akım, e, hurufilik. Kendisi on dördüncü asırda e, yaşamış birisi. Şimdi daha çok bunlar e, harflerin ve sayıların kutsallığına inanıyorlar. Ve e, onları harflere sayılar vermek suretiyle birbiriyle meczederek dini meseleleri onlara göre çözmeye ve anlamaya çalışıyorlar. Bilhassa yaratılış meseleleri, Cenab-ı Hak'la ilgili çeşitli mevzular, Kur'an-ı Kerim'in açıklanması, her birine bir sayı vermek suretiyle bir noktaya varıyorlar. Şimdi bu akımın batınilikten neşet ettiği de ifade ediliyor. Yine keza eski Şii alimlerden bir tanesi işte harfler Cenab-ı Hakk'ın harflere dayandığını da ifade eden bir kısım fikirlerinden neşet ettiği de söyleniyor. Yani İslam'a, dine, doğru bizim ehl-i sünnet itikadına uymayan bir akide geliştirmişler. Ve bunu sistemli hale getiren, bunu işte fırkalaştıran, bunu bir nevi bir tarikata dönüştüren kişi Fazlullah'ı Hurufi oldu. Zaten işte hurufilik adı da aynı şekilde ona lakap olarak bu Fazlullah'a verilmiş oldu. Hatta bunlar öyle ki Kur'an-ı Kerim'de geçen bütün fazıl kelimelerinin hemen hepsini Fazlullah'ı Hurufi'ye isnat etmektedirler. Yani bir anlamda bakıyorsunuz ne tanıyorlar? Uluhiyye sıfatını da insanlara tanıyorlar. Cenab-ı Hakk'ın insanların yüzünde tecelli edeceği gibi ifadelerde bulunuyorlar. Bazı ehl-i sünnet alimlerinin ebced hesabı ile işte geleceğe dair bir takım şeyleri ortaya koymaları, çıkarmaları da bunların yolunu aslında bir noktada geliştiriyor veya işte e, kabul edilmesine, daha fazla yayılmasına sebep olabiliyor. Mesela Muhyiddin Arabi'nin ebced hesabıyla e, geleceğe dair bazı hususları söylemesi gibi. <clears throat> Yani bunlar da ne oluyor? Bundan işte e, istifade etmiş oluyorlar. Bilhassa Emir Timur'un, ki Emir Timur'un tabii çok büyük bir imparatorluğu, e, İran, Irak, Orta Asya, Anadolu'ya kadar yayılan o dönemde Emir Timur aynı zamanda tasavvufa karşı da çok meyilli bir sultandı ve tasavvuf hareketlerini e, hareketlerine karşı büyük bir müsamaha sahibiydi. İşte onun bu müsamahası hurufilerin de genişlemesine yol açıyor, bakıyorsunuz. Fakat daha sonra hurufilerin bu yanlış fikirleri kendisine ulaştırılıyor. Ve Emir Timur zamanında özellikle Fazlullah-ı Hurufi takibata uğruyor. Ee, onun Emir Timur'un e, oğlu Miranşah e, Fazlullah-ı Hurufi'yi yakalattırıyor ve kendisini e, alimler huzurunda tabi sorguya da çekilerek bozuklukları ortaya konularak idam ettiriliyor ki burası önemli bir husustur. Sevgili dostlar, yeri gelmişken söylüyorum. Bazıları hele günümüzde o kadar çok ahmakça sözler ki Emir Timur'a Şia diye bile e, isnat edenler var. Yani e, Emir Timur'un şu hareketi e, İslam'a ve ehl-i sünnet akaidine en büyük yaptığı hizmetlerden bir tanesidir bakın. İslam dünyasını müthiş bölmeye doğru giden, yanlış ve bozuk itikadı yerleştiren Fazlullah-ı Hurufi ve taraftarlarına en büyük darbeyi ve bir daha o hale gelemeyecek kadar darbeyi de Emir Timur indirmiştir. Yeri gelmişken söyleyelim. Emir Timur'la ilgili üç beş mevzu duyup, birkaç hata duyup, işte yok zalimdi, yok şöyleydi, böyleydi diye e, aldanmayalım yani bunlara. Hatta bunlar o kadar ahmakça noktalara kadar düşüyorlar ki onun ehli beyte olan aşırı muhabbetini bir kısım insanların Şia'ya meyyaldi gibi göstermesini dahi ne anlıyorlar? Sanki Emir Timur'u Şia gibi anlıyorlar. Ya o neye benzer? O İmam-ı Şafii'nin hani Hazreti Ali'yi sevmekse biz de Aleviyiz demesi gibi bir hususiyettir. Ehli Beyt'e, Hazreti Ali'ye, Ehli Beyt'ine ve Peygamber Efendimizin Ehli Beyt'ine her birine Sünnilerin de muhabbeti aşikar değil midir? Yeri gelmişken bunu da ifade edelim. Fakat burada kalmadı. Talebeleri vasıtasıyla <clears throat> Hurufilik yolu hemen her tarafa yayıldı. Eski gücüne ulaşamasa da zaman zaman belli bölgelerde bunlar ne oldu? E, etkili oldular. Yani bu Suriye'de oldu, Azerbaycan'da oldu, Anadolu'da oldu. Hatta Anadolu'ya bunu getirenlerin en önemlilerinden bir tanesi Nesimi'dir. Bunlar bilhassa şairler içerisinde çok fazla etkindiler. Şairlere daha çok bunu anlatabiliyorlardı. Yani onların tasavvufu kullanmaları, işte Seyyid, Hacı, Mevlana, böyle Emir gibi e, dinimizce e, hoş görülen, hani Hacı Abdullah falan, böyle Seyyid bilmem kim e, gibi, derviş bilmem kim. Şimdi bunlar bir anda gönüllerin ısınmasına sebep oluyor. Bu tip e, yakıştırmaları, yani başlangıçta övgü sözlerini çok iyi kullanıyorlar. İşte Seyyid mesela en fazla kullandıkları nokta. Nesimi geldiğinde bakıyorsunuz Hacı Bayramı Veli ile muhabbet etmeye gidiyor. Fakat Hacı Bayramı Veli onu kabul etmiyor. Birinci Murat'la daha evvelinde görüşmek istiyor. Onun hurufi akidesine mensup olduğu bilindiği için orada da kabul görmüyor. Ve Nesimi Anadolu'da taraftar bulamıyor. Bakın, işi bilen ehl-i sünnet alimleri ve büyükleri ondan uzak duruyorlar. Sonra Halep'e gidiyor. Orada da fikirlerini yaymaya başlıyor. Ve daha sonra da Emir Yeşbek tarafından yine hakkında bozuk itikatlı olduğu için fetva verilecek ve öldürülecektir. Şimdi bu kadar geniş ve her zaman da taraftarları bulunan bir akideden bahsediyoruz. Hurufilik. Bizi ilgilendiren şu andaki noktası da Fatih dönemi. Yani şimdi dizide geniş bir şekilde işleniliyor. Tabi alimlere sızıyorlar gördüğümüz kadarıyla, saraya sızıyorlar. İşte e, olup olmadığı meçhul, has oda başını gösteriyorlar. <clears throat> Sızabilir mi? Sızabilirler. E, yani onu da tarafına çekebilirler mi? Çekebilirler veya ısındırmış olabilirler. Aynı şeyi nitekim Fatih için de yapıyorlar. Fatih'in onlara çok büyük bir hoşgörüde bulunduğu ifade ediliyor. Kaynaklarda da bu var. Tabii burada Fatih'e, Fatih'in hür düşünceye son derece sahip, işte onlara yol açan, onlara karşı yumuşak davranan, hür düşünceyi destekleyen bir kişilik olduğunu hep biliyoruz. Ama bu bozuk akideye işte e, hürmet gösteren veya onları da hoş gören bir nokta olarak anlaşılmamalı. Bazen öyle anlatılıyor ki hani hür düşünce falan filan derken bunu bozuk akideye mensup olanlara da saygı göstermek. Böyle bir şey yok. Ya bunu önce iyi bilmek lazım, iyi öğrenmek lazım. Elbette e, ilimler sadece dini ilimler noktasında kalmıyor. Fen ilimleri de var. E, dini ilimlerde aklın da yer ettiği mantık ilmi, keza aklın da kullanıldığını hep birlikte biliyoruz. Ama temel mevzularda, temel akidelerde, Kur'an-ı Kerim, hadis-i şerif, icmalar bunlar varken bunları da böyle hür düşünceyle istediğin gibi tenkit et, bozuk bozuk fikirler ortaya koy manasında da anlamamalıdır. <clears throat> Şimdi dolayısıyla bunlar Fatih ile görüşmelerinde neler konuşuyorlardı, neler anlatıyorlardı. Fatih Sultan Mehmet tasavvufa çok meyilli bir hükümdardı. Hatta tasavvuf erbabından yüz bile bulamadı. Hep bazen söyleriz. Akşemseddin bu noktada uzak durdu. Şeyh Ebu'l-Vefa kendisini kabul etmedi. Şimdi böyle bir noktada tasavvufu kullanmak suretiyle Fatih'e karşı kendilerini sevdirdiler mi? İşte burası, bunlar kaynaklara yansımamış hususlar. Bunları istediğiniz gibi, dizide de olduğu gibi konuşturabilirsiniz. Söyleyebilirsiniz, kurgu yapabilirsiniz. Fakat Fatih'in e, bozuk bir akideye yönelttiklerini söyleyemezsiniz. Burası önemli. Onu gönlünü kazanabilecek, saraya sızabilecek noktalarda ki bunların bu noktada çok iyi takiye yaptıklarını da görmekteyiz ve anlamaktayız. Fakat özellikle Mahmut Paşa, bu bazı kaynaklarda vezir, bazı kaynaklarda vezir-i azam iken bunların iç yüzlerine vakıf oluyor. Bunların bozukluklarını anlıyor Mahmut Paşa. Fatih'i bu noktada ikaz etti mi bilmiyoruz, edebilir. Fakat özellikle Müftü Fahrettin Acemi'yi uyarıyor. Bakın çok önemlidir. Fahrettin Acemi çok bilinmez, çok adı geçmez. Osmanlı'nın en büyük alimlerinden bir tanesidir Fahrettin Acemi. Osmanlı medreselerinde eserleri en fazla okutulan büyük alim Seyyid Şerif Cürcani'nin talebesidir. Daha sonra ikinci. Murat döneminde Osmanlı hizmetine girmiştir. Müftülük makamına kadar yükselmiştir. Fatih Sultan Mehmet onu müftülük makamında bırakmıştır. Hatta öyle ki maaşına zam yaptığı zaman gelirlerine hayır, bu para bana yetiyor. Aldığım para bana yetiyor. Fazlasını almam uygun olmaz demiştir. Ve Fatih Sultan Mehmet Han'ın gerçekten çok büyük takdirini kazanmıştır. Eserleri olan çok kıymetli bir alimdir Fahrettin Acemi. Edirne'de Darül Hadis Camii'nin Haziresinde, bahçesinde hemen duvarın kıble tarafının önünde Edirne'ye Darül Hadis'e gidildiğinde mutlaka kabrinin ziyaret edilmesini isterim. Fahrettin Acemi'nin kabri nerede diye sorun. Hemen kıble cihetinin duvarının ön tarafında orada durmaktadır. Hatta bir de su kuyusu vardır orada. Fahrettin Acemi büyük alim. Ona anlatıyor. Fahrettin Acemi de demek ki tam vakıf değil bu iç yüzlerine, inanmıyor. Bunun üzerine Mahmut Paşa, ben onları davet edeceğim diyor. Sen de gel dinle. Yemeğe davet ediyor. Yemeğe davet ediyor. Tabii yemekte konular açılıyor. Mahmut Paşa onlardanmış gibi de gözükerek onları açıyor. Konuşmalarını sağlıyor. Yan odada Fahrettin Acemi bunları dinliyor. Ve bunların fikirlerine muttali olunca ortaya çıkıyor. Ve onlarla konuşuyor. Orada hepsini ilzam ediyor. Susturuyor, fikirlerini çürütüyor. Sonra bunları Fatih Sultan Mehmet Han'ın sarayda bulundukları bir zamanda oraya gelerek Fatih'in huzurunda da ilzam ediyor. Ardından bunları Edirne'de Üç Şerefeli'de münazaraya davet ediyor. Ve burada da bütün fikirlerini alimlerin huzurunda ilzam ediyor, susturuyor, çürütüyor ve bozukluklarını ortaya koyuyor. Tamamen bozuk bir itikat sahibi olduklarına. Batini, işte Şii fikirlerin tamamen karışımıyla o hurufilik dediğimiz işte harfler, sayılar, bunlara yükle, yüklenen anlamlar, bunlardan ortaya çıkartılan kendi fikirleri. E tabi bunlar dine uymadığı zaman o zaman ortaya çıkıyor mesela. Zaten öyle de bir halleri vardır. Sayı tam tutmazsa bu defa noktaları işin içine katmaya başlarlar. Başka noktadan katarlar ve ortaya başka bir şey çıkartırlar. Onun için ebced cifir ilmini kullananlara da çok dikkat etmek lazım. Yani bazıları işte şöyle cifir, ehli sünnet bunlara çok büyük şey vermedi. Yani kıymet vermedi. Cifir ilmini kullananlar genelde hurufilik inancına düşebiliyorlar. Buraya dikkat etmek lazım. Tabii bütün bu olduktan sonra Osmanlı'da bir şey vardır, doğruya davet vardır. Yani hakkı kabul edin, bunu kabul edin daveti vardır. Bunu kabul etmeyince cezalandırılırlar. Aynı şekilde burada da hurufilerin bir cezalandırılması söz konusu olmuştur. Cemiyetleri dağıtılmıştır. Bir kısım cezalara çarptırılmışlardır. Tabii bu çarptırılma bunların en üst takımından aşağıya doğru farklı cezalar uygulanır. Fakat bazı kayıtlarda bunların yakıldıkları da ifade edildiği için bu husus daha çok gündeme geliyor. Zayıf kavillerdendir aslında ama daha çok günümüzde hani böyle ağır cezalar öne çıkınca bu hususu da kullanabiliyorlar. Buraya, bunu da e, itidalli karşılamak lazım sevgili dostlar.
Ancak halk içinde tanınmış olmaları, artık sevilen kimseler noktasına gelmeleri, yayılmaları bir anlamda Fahrettin Acemi'nin ciddi manada tedbir almasını ve halkın huzurunda onları ilzam etmesi, halkın huzurunda gözden düşürmesi, bozuk yönlerini ortaya koyması gerçekten son derece önemlidir. Şayet bunu yapmamış olsa belki de çok büyük karışıklıklara sebep olabilirdi. Hani kamu meseleleri, kamu, toplumun birbirine düşmesi gibi hususiyetlere, oysa onların bozuk noktalarını, bid'at noktalarını, bozuk itikatlarını camide, üç şerefeli camide halkın ve alimlerin huzurunda bizzat yürüterek yapması gerçekten müthiş bir hukuk, hukuki bir adımdır. Ee, ve dolayısıyla da Osmanlı toplumunda hiçbir sıkıntıya sebep olmadan bunların bu bozuklukları bertaraf edilmiştir. En azından şu an dizide bir taraftan yürütülürken meselenin tarihi boyutunu doğru bir yönden sizlere anlatmak istedim sevgili dostlar. Hurufilerin bu noktada bu şekilde bilinmesini e, arz ederim. Hepinize muhabbetlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.